Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Ee, ben hep tabii güzel gün diye başlamak istiyorum. Bugün gerçekten güzel bir gün. Az önceki e, stüdyodaki arkadaşlarla ve dışarıdakilerle konuştuklarımızda da büyük bir keyif aldık. Keyifle programımıza geldik, stüdyoya geldik. Ee, güzel bir günün içerisindeyiz. Ee, böyle de devam edeceğini ümit ediyorum. Ee, coğrafya yavaş yavaş bahar gelmeye başladı coğrafyadan, coğrafyamızda da. Ee, bunun için keyifliyiz. Bugün e, Yakından Sanat e, programımızın konuğu e, değerli e, kardeşim, e, Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Grafik Tasarım Bölüm Başkanı e, Yardımcı Doçent Doktor Erdoğan Ergün. Erdoğan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam. Teşekkür ederim.
Biliyorum e, yani serginin koşuşturmaları, dersleriniz, e, biraz da sağlık problemi var. Bu bahara ayak uyduramadınız siz galiba. E, henüz kıştan çıkamadınız ama e, bu sergiyle beraber e, güzellikleri tabii paylaştığımız zaman, kamuoyuna çıktığımız zaman siz büyük bir nefes alacaksınız.
Galiba öyle oldu.
O zaman da ben sizin yanınızda olacağım.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi siz benim yanımda olduğunuz için teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
E, hoş geldiniz.
<clears throat> Hoş bulduk hocam.
Ümit ederim e, pek bir sıkıntı çıkmadan e, sesinizle ve konuşmanızla e, programımızı tamamlarız, sürdürürüz.
İnşallah. Sağ olun hocam.
E, formatımız gereği önce bir e, konuğumuzdan kendisini kısaca ya da nasıl istiyorsa bir tanıtmasını bekliyoruz.
Tabii.
Ee, sizin ben biliyorum birkaç böyle farklı akademik kurumda da çalıştınız. Ee, o tür e, bir şeyiniz de var, özelliğiniz de var. Ee, burada bulunmanızın amacı tabii ki sergi.
Evet.
Erdoğan Ergün Stencil sergisi, kişisel sergi. O nedenle sizi buraya çağırdık aslında. Yani gerekçemiz bu. Ama biz sizi tanıyalım. Yavaş yavaş bu konulara da gireriz böyle. Ee, sohbetimizi sürdürürüz.
Tabii.
Buyurunuz.
Tabii hocam, hayal. Çok teşekkür ederim bu programınıza. <clears throat> Bugün özellikle önemli bir gün benim için. Böyle güzel bir günde beni davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim ayrıca.
Ben lafınızı balla kesiyorum. Bugün benim için de çok özel bir gün.
Buyurun, estağfurullah. Öyle mi?
Tabii bugün dokuz Nisan benim e, profesör olmamda on ikinci yıla geçtiğim gündür.
Çok güzel. Hayırlı olsun hocam.
Evet.
<laughs> Tabii çok oldu tabii de.
<laughs> Epey oldu yani.
Ee, tabii. Evet.
<laughs> İnşallah sizinkinde de beraber oluruz.
Sağ olun hocam inşallah. Ben müsaadenizle kendimi biraz tanıtayım. Ben bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Ankara'da doğdum. Ee, ilk orta lise tahsilimi Ankara'da bitirdim. Sonra Hacettepe Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Grafik bölümünden mezun oldum. Yüksek lisans mütakiben sanatta yeterliyim. Yani doktoramı da aynı üniversitede E, tamamladıktan, tamamlama sıraması aslında aşamasında o arada orada bir karışıklık var aslında ama o sırada bir ara bir Akdeniz Üniversitesi'ne e, Güzel Sanatlar Fakültesi kurulumu için e, görevlendirildim, gittim.
Orada biraz karışıklık var orada.
Orada göreve başladım daha doğrusu. Oradan tekrar Hacettepe Üniversitesi'ne yüksek lisans doktora eğitimi için gittim. E, sonra bunların mütakibden iki bin altı yılında e, siz değerli hocam ve değerli birkaç arkadaşımla beraber, hoca arkadaşlarımızla beraber işte sayenizde geldik. iki bin altı yılında Güzel Sanatlar Fakültesi'nin burada kurulumunda bulunduk. İşte sekiz yıldır eğitim öğretim, sekiz yıldır da burada grafik tasarım bölümünde öğretim üyesi olarak çalışıyorum. Ee, kısacası bu kadar.
E bir de grafik bölüm başkanısınız. Yani işin o tarafı da var.
Evet, bir, bir buçuk dönem, üç dönemdir grafik tasarım bölüm başkanlığı görevinde e, götürmeye çalışıyorum.
E tabii yani şimdi bu e, akademik ilerlemeyle beraber ünvanların da gelmesi doğal zaten. E, çünkü doktorası bittikten sonra e, yani öğretim üyesi statüsü kazandıktan sonra şeyler de geliyor.
Evet.
E, akademik ünvanlar da geliyor. Ama tabii bu şimdi bugün bu e, sizin, yani ben bir an önce aslında girmek istiyorum konuya da.
Buyurun.
Bu sergi bu nasıl oldu? Ne oldu? Ee, şöyle, çünkü sergiye zaten bir akademisyenin bir kişisel bir sergiye ihtiyacı var. Hatta iki sergiye ihtiyacı var doçentlikten önce e, başvuru için.
Evet. Evet.
E, sizinki tabii ki bu şey değil. Yani gerekçeniz sadece doçent olmak değil tabii. Bu, bu bir birikim.
Evet, değil.
O birikimin dışa vurulması, kamuoyuyla paylaşılması.
Evet. Sayın Hocam doğru söylediniz. Yani bu illa akademik yükselmeler için yapılmış olan, işte puan sistemleri için yapılmış olan şeyler değil de bu e, yıllardır çalışmaların, birikimlerin e, dışa vurması gibi bir şey. Siz daha iyi biliyorsunuz.
Estağfurullah.
Kaç tane kişisel sergi açtınız sonuçta. Bu da benim ilk, ilk sergim.
Epey oldu.
E, e şimdi tabii yıllardır e, akademik çalışmalarım var. E, workshoplar düzenliyoruz. E, uluslararası, yurt dışında, yurt içinde katılımlarım oluyor. Karma sergilere hep katıldık. Ama e, uzun zamandır kafamda olan e, kişisel sergimi e, açmak için işte yaklaşık bir yıldan fazladır bir uğraş içerisindeyim. Tabii bu süre içerisinde e, sizin devamlı bana, şimdi burada yabancı değiliz, biz bize konuşabiliriz canım, rahat rahat aramızda kalsın.
Aramızda kalsın.
<laughs> Hadi ne zaman sergi açıyorsun gibi e, bir takım desteklemeleriniz ve
Ama tabii bu tüm arkadaşlara yapıyorum aynı şeyi.
tabii tabii muhakkak da işte yani o da beni biraz tabii teşvik de etti.
Yani teşvik.
İşin doğrusu e, çalışmalarımın sağdan soldan aldığım e, e, iyi e, geri dönüşlerle ve bu çalışmaları artık yavaş yavaş sergileme ihtiyacını duydum ve e, bu çalışmalara başladım. E, sergi çalışmalarına başladım. Yoğun bir süreçti işin doğrusu. Yani yaklaşık bir, bir hafta on gündür e, sergiyle ilgili çalışmalar bitti. Onların nereye, nasıl düzenlenmesi, işte yer ayarlanması, sergi salonu falan gibi çerçeveleri, şunları bunu bayağı e, meşakkatli ve yorucu bir işti işin doğrusu.
Çerçevesiydi.
Ama sonunda bitti. Dün akşam e, üzeri sergiyi hazırladık. E, bugün saat on sekiz itibariyle e, Saçaklı Ev Sanat Galerisi'nde, Kültür Evi'nde, Lefkoşa Surlar içinde bu serginin açılışını yapacağız inşallah hep beraber.
Hep beraber yapacağız. Tabii şimdi şeyi de var.
İnşallah.
Yani e, ben hafta sonki yazımı e, sizin bu sergiye ayırdım biliyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi buraya da koyduk onu ama e, gazetede Erdoğan Ergün sergisi diye yazdık ve orada benim bildiğim kadarıyla tabii bu şey var.
Çok teşekkür ederim.
Yani bu e, ben sen değil ama Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi açıldıktan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde sanatın akışında önemli kilometre taşlarını bırakan bir kuruluş özelliğini taşıyor. Sizin bu stensil sergisi de adada açılan ilk stensil sergisi.
Evet.
Böyle bir özelliği de var.
Böyle bir özelliği var. Evet. Bu bizim için güzel bir şey. Yani yeni bir şey. Takdir edersiniz ki e, insanın e, tasarımcı veya sanatçının gerek bir kurumda çalışıyor olsun veya ferdi olarak çalışıyor olsun, hep yenilikler peşinde koşacağı, bir kurumda çalışıyorsa bu yenilikleri kuruma da mal edip kurumun da ilerlemesini, onların kuruma karşı başkalarının da e, daha çağdaş, modern bakmasını sağlamak gibi bir takım misyonlarımız var tabii. Yani bunlar güzel şeyler.
İşte öncülük etmek çok önemli.
Yani
Yani şeyde e, tabii ki sivil toplum kuruluşlarında, e, işte sanat derneklerinde ya da diğer organizasyonlara da e, göz ardı etmeden konuşmak gerekiyor ama akademinin içinde olduğunuzda sizin e, ekip olarak ya da birbirinizden çok daha fazla beslenme şansınız var.
doğru.
Dünyadan olduğu kadar birbirinizden de beslenme şansınız var ve o sizi daha farklı kılıyor dışarıya göre.
Evet, e, katılmamak mümkün değil bu söylediğinize. Çünkü sadece beslenmek değil, e, karşılıklı fikir alışverişleri, e, yani bunlar tartışmalar, o güzel sohbetler ortamında oluşan başka fikirler, e, değerler, e, insanın düşünce yapısı bile değişebiliyor. Yani yıldan yıla her şey olabiliyor. E, bunlar tabii önemli dediğiniz gibi.
Çünkü beslenme kaynağı çok önemli.
Katılıyorum.
Sadece kitabı bilgiler ya da işte yani ben gittim bireysel olarak birisinden bir şeyler gördüm, geldim falan onu uyguladım. Bu şeye dönüyor o zaman. Yani siz e, işin başka bir boyutuna geçiyorsunuz ve aslında kendi e, beyninizi kiraya veriyorsunuz. Çünkü bir başkasının düşüncesiyle hareket ettiğiniz sürece ancak onun kadar ve onun ya da onun onun arkasından gelirsiniz. Yani ben şöyle düşünüyorum. Bir e, konuşma sırasında bana sormuşlardı da yani evet ben ayak izleri bırakıyorum.
Ama birileri ancak bunu izleyebilir. E izleyen de benim önüme geçemez zaten. Yani benim önüme geçebilmesi için kendisinin başka bir yolda yürümesi gerekiyor.
E tabii.
Ama siz genç arkadaşlarımızın kendi açtıkları e, bu güzel etkinlikle, bireysel etkinliklerde de bu ışığı ben görüyorum. Yani bu hızı ben görüyorum. Çünkü bunlar çok önemli. Yani sanatçının ya da tasarımcının e, gerçekten kendi o içinden beslenmediği sürece yaptığı her şey kendisini kanıtlamaya yönelik davranışlar olacaktır birilerine. Oysa içinizden gelecek sizi insanlar yani bunu e, ne bileyim aha işte bu odur, onun çalışmasıdır diyebilmeleri için sizin özel ve özgün işler çıkarmanız gerekir.
Tabii bu söylediğiniz çok doğru.
Serginin özgünlüğü de ne de buradan dokunalım biraz.
Buyurun hocam.
Yok işte yani oradan sizin özgün çalışmalarınız, bu yaptığınız çalışmalar, ben yazımda onu demiştim. Yani ilk sergi, ilk kitap, ilk film, ilk beste, ilk roman, bunlar hep mutlaka sanatçısından izler taşır.
Hmm. Evet.
Onun duygusal yapısından ya da onun yaşanmışlıklarından izler taşır. Ve bu çok e, rahatlıkla deşifre edilen bir deşifre kuralıdır.
Kuraldır, doğru söylüyorsunuz.
Heh.
Evet.
Şimdi sizinkinde de ben bunları gördüm. Biraz onun için böyle bahsedelim. Neler var bu çalışmaların içerisinde?
E, tabii. Şimdi Sayın Hocam, e, hep yanımdasınız siz tabii.
Evet.
<laughs> Biliyorsunuz bu yaşanmışların çoğunu. E, işte insanın e, yaşadığı bu dünya içerisinde gördükleri, işte e, kaybettikleri, e, kabullendikleri veya kazandıkları, bunların hepsi bu tasarım ve sanatçının, tasarımcının ve sanatçının hep bu içsel dünyasında ufak ufak şey yaralar açabiliyor, güzel güzel çiçekler açtırabiliyor gibi. E, bunları bir şekilde e, iki boyutlu olarak, tabii heykel ve seramik için üç boyutlu ama biz kendi adıma konuşursam iki boyutlu olarak kendime göre e, doğru düzgün bir kompozisyonla tabii e, güzel bir anlatımla, teknikle, iyi bir yöntemle kendime göre dışarıya vurup insanların bunları <clears throat> anlamalarını veya kendimi ifade etmeyi sağlamayı her zaman hedeflemişimdir herkes gibi. Şimdi bu benim sergimdeki yer alan çalışmalar genelde daha çok e, biraz sokak kültürüyle, biraz daha propagandist, biraz daha e, e, saldırgan, biraz daha dışa vurumcu, kullanılan renkler olsun, formlar olsun, konular olsun. E, hep kendi hayatımda belki hep içime attıklarımı biraz e, dışarıya karşı biraz böyle kavgacı bir şekilde yansıtma derdi e, de olabilir tabii bunların hepsi. Bu sokak sanatı ile ilgili e, bu dönem çalışmalarım böyle. E, tabii bu bir başka bir kültür oluşturuyor, görsel kültür oluşturuyor.
Ülkemizde <clears throat> bu tarz çalışmaları yapan insanların sayısı fazla yok. Yani geleceğim şimdi o konuya ama e, Avrupa, özellikle Amerika'da bu tarz sokak sanatıyla, hani street art dediğimiz bu tarz çalışmaları yapan insanların sayısı fazla. Başlarda vandalizm olarak başlamış, e, önüne gelen eline fırçayı boyayı alan veya sprey boyayı alan duvarlara bir takım yazılar yazmış. E, kendisini ifade etme adına ama asla sanatsal olmamış bunlar. E, sadece bir ekol olmuşlar. Bir moda, bir trendi takip etmişler. Ama günümüzde artık yavaş yavaş o vandallar kalmadı. Bunların hepsini güzel sanatlar eğitimi alan, özellikle resim ve grafik tasarım eğitimi alan gençler veya orta yaştaki tasarımcılar yapmaya başladılar. Çok keyifli sanatsal faaliyetlerde bulunup sokakları <clears throat> sanatsal ortamlara dönüştürme çabasına girdiler. Bunlar çok tabii güzel şeyler. Çünkü illa bir sanat eseri sanat galerisinde veya bir sergide illa sergilenmek zorunda değil. Biraz da bununla karşı da bir tavır sergiliyor bu sokak sanatı işin doğrusu. E, günümüzde ama bizde çok fazla sokak sanatı zaten e, normalde izin alınmadan yapılması yasak olan bir şey. Biliyorsunuz kamuya zarar verilmesi açısından. E, illa ya izin almanız gerekiyor. Bize ait duvarlar yok. Bizim gibi e, bu tarz çalışan e, insanların e, gidip de işte bu duvar bize ait, gidelim hadi bu duvara biraz resimler yapalım, grafikler yapalım diyebileceğimiz ortamlar olmadığı için hala bizde vandalizm olarak tanımlanıyor işin doğrusu. E, bu konuya biraz el atılması gerekiyor. Çünkü Avrupa'da örnekleri var, Amerika'da örnekleri var. Bu işler için özel parklar, bu işler için özel hazırlanmış duvarlar var ki başka kamusal binalara e, zarar gelmesin, herkes gidip o duvarda çalışsın diye orada rahat rahat e, duvarlar hazırlanmışlar. Bizde de bu konuda böyle bir çalışma olursa aslında çok iyi olur diye düşünüyorum. Evet, benim çalışmalarım da bu tarz çalışmalar. Bunları ben e, sanki duvarlara yapıyormuşum gibi bir takım malzemeler üzerine yapıp
Şu anda ekranda da zaten yansıtılıyor. <clears throat> Evet, bir kısmı gösteriliyor.
evet, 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 sanki yani evet uygulama alanlarını <clears throat> biraz da duvara dönüştürüp o duvar hissini, yani kağıt ve kartonun dümdüz yüzey değil de biraz bir pütürlü, biraz duvarın kendi o doğal halini önce altyapı olarak hazırlayıp ondan sonra çalışmaların üzerine vurma kaygısına gittim. Ee, ve bu çalışmaları bu şekilde hazırladım. Bu, bunlar tabii şu anda yüzeyler üzerine hazırlanmış ama istediği zaman şablonla yapıldığı için bunlar stencil şablonlarla bir teknik bu. Ee, bunları istediğimiz zaman istediğimiz her yerde uygulama şansımız var tabii.
Yani araba üzerinden e, ağaç üzerine kadar bile, yani her
Tabii her türlü yüzeye uygulama şansımız var.
e, taşlar geldi, o taşların üzerine bile uygulayabiliriz gerekirse.
Tabii, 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 neden olmasın? Bir düşünmüyor değilim işin doğrusu hocam.
Peki hocam, valla çok güzel.
Güzel fikir aldım şimdi fikri, evet.
Yani şimdi bakın şeyler, e, heykelciler gelinceye kadar biz onlara öyle bir şeyler yapabiliriz.
Evet.
Yani şey ne olacak yani, gayet de şey, ilginç bir şey de olabilir.
Olabilir. Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Peki hocam şimdi şeye biraz dokunabilir miyiz? Şimdi bu e, tabii ki sizin yaptığınız çalışmaların e, altyapısına ilişkin bir bilgiydi bize. Yani şimdi izleyiciler zaten onu da görecekler, görüyorlar çalışmaları.
Evet.
Ama bir de tekniğine biraz dokunalım. Yani bu işte şablon kesiyorsunuz, nasıl kesiyorsunuz, ne kullanıyorsunuz, nasıl büyütüyorsunuz, nasıl benzetiyorsunuz.
Evet.
Şimdi bunlar da önemli şeyler tabii. Çünkü teknik bir şey benim hoşuma giden güzel bir şey oldu. Şimdi biz sonuçta bir akademik kurumdayız.
Evet.
Akademik kurumda usta çırak, bu gerçek artık klasik bir tanım ama usta çırak ilişkisinin en yoğun yaşandığı alanlardan bir tanesi. Bizim öğrencilerimiz, biz o koridorda, fakültenin koridorunda çalışmalar yaptığımızda öğrenciler yavaş yavaş bize yanaşıyorlar böyle. Yani o avını anne işte avı yakalamış da çocuklar da geliyorlar onun şey aslan avdan pay almaya çalışıyorlar ya böyle.
Evet.
Çocukların da ben öyle yavaş yavaş bizden bir şeyler öğrenmek için uğraştıklarını görüyorum.
Evet.
Ve şimdi sosyal medyada takip ediyorum. Sizi de öğrenciler kopya, kopyalıyorlar demeyeyim de tekniği kopyalıyorlar. Kendileri de çözüm üretiyor. Kendi işlerini yapıyorlar.
<laughs> Evet hocam.
Bu çok güzel. Benim dün gördüm ben bunları şeyde. Paylaştılar çocuklar. Müthiş keyif aldım. İşte dedim yani bizim e, gücümüz buradan geliyor. Biz bunu öğrencilere ya da bizden sonrakilere de çok rahat aktarabiliyoruz.
Evet. Evet Sayın Hocam. Buna bir şey eklemek isterim.
Yani bu, buyurun buyurun.
Bu <clears throat> kimse yanlış anlamasın ama bu söylediğimi lütfen. Önceden onu belirtmek isterim. Çünkü bizim işimiz biraz daha değişik, enteresan, farklı bir e, hem uygulamasıyla hem içeriğiyle sanat ve tasarımdan bahsediyoruz. Burada başka bir şeyden bahsetmiyoruz. Yani e, o şimdi günümüz bu global çağda, bu internetin çok yoğun olduğu dönemde zaten ben akademik olarak yaklaşıyorum olaya. Öğrenci arkadaşlar zaten kuramsal bilgileri istedikleri her yerden, doğru adreslerden, doğru yerlerden temin edebiliyorlar. Yani <clears throat> öğretim üyesinin veya hocanın, derse giren hocanın o üniversite öğrencisi arkadaşa bir şeyler anlatması ona o öğrenci arkadaşımızı artık biraz da kesmiyor olabilir diye düşünmekteyim. Dolayısıyla bizim o bahsettiğiniz koridorda uygulama sırasında o yöntem ve teknikleri, çünkü internetten öğrenmesi biraz zor işin doğrusu. Yani görse bile uygulaması kitabı bilgi alır ama bu pratikleri, o, o uygulamaları orada öğrenmesi tabii öğrencinin size bakış açısını da değiştiriyor.
Yok, kitabı bilgiyi alır.
Ee, kendine yol çizmesini, e, o bir trendi, o bir modayı, o bir e, gidişatı da yakalamasını da sağlıyor işin doğrusu. E, onun için güzel oluyor tabii. Öğrenciler için daha etkili oluyor. Böyle bir eğitim daha etkili olabiliyor tabii. Onu demek isterim.
Peki hocam e, kısa bir ara vereceğiz. Kısa bir aradan sonra tekrar şu tekniği e, konuşarak yolumuza devam ederiz.
Tabii hocam. Hay hay hocam. Tabii.
Evet değerli izleyiciler, e, kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz.